Hepinize teşekkür ediyoruz. Hocam sizlere de, belediye başkan yardımcısına da, herkese Bosna'dan, Stari Grad'da selamlar.
İki kardeş şehir arasında Osmangazi Belediye'miz ve Bosna Hersek Stari Grad Belediyesi arasındaki öğrenci değişim programı kapsamında ilk olarak Temmuz'un son ayında Bosnalı öğrencilerimiz Etnem Mubaliç Okulu'ndaki yaklaşık yirmiden fazla öğrencimizi Bursa'mızda ağırladık Osmangazi Belediyesi olarak. Buradaki müzeleri, buradaki bizim belediyemizin alanlarında çok eğlenceli dakikalar geçirdiler ve onlarla burada çok güzel anılar biriktirmiştik. Şimdi gençlerimizi hem yurt dışı tecrübelerine faydalandırmak hem de onları kardeş şehrimizde bir hafta boyunca ağırlamak için on iki tane gencimizle birlikte Bosna Hersek'e gittik. Bütün müzeleri Stari Grad Belediye yetkilileriyle beraber gezdik. Oradaki okulumuza gittik ve oradaki okulumuzdaki öğrencilerle birlikte oyunlar oynadık. Beraber kahkahalar attık. Onlar da bizi inanılmaz bir misafirperverlikle karşıladılar. Projenin başlangıcında Erkan Başkanımız ve Stari Grad Belediye Başkanımız Sayın İrfan Cengiç tarafından başlatılan proje Bosna ve Osmangazi arasında bir köprü kuruldu.